Bütün bunlara rağmen mutluluk var mı?
Olmaz mı? Mutluluk eşittir mücadele. Yani mücadele olmasa tek başına bir daha o, böyle bir mutluluk olmaz ki. Mutluluk sürekli mücadele demek. Mutluluk bir şeyleri alt etmeye çalışmak demek. Mutluluk her defasında sizin karşınıza konan engelleri, duvarları hatta kafa atarak aşabilmek demek. Bunları yaptığınız zaman mutlusunuz zaten. Hiçbir şey yapmadığınız zaman oturduğunuz yerde ne mutlu olabilirsiniz ne de mutsuz. Ot gibi yaşarsınız.
Peki Ülkenin ve Haluk Bilginer'in şiirini okuyarak bitirelim mi sohbetimizi?
Güzel şeyler yapmaya çalıştım, doğru şeyler yapmaya çalıştım ama hala öğrenciyim ve yirmi yıl sonraki Haluk Bilginer'i çok kıskanıyorum. Kim bilir neler öğrenmiş olacak.